Çok korkuyorum.
Korkma be annem. Korkma, ben senin yanındayım.
Hmm.
Ben senin yanındayım. Sen hiç korkma.
Hmm.
Tamam mı annem?
Hmm.
Ben seni götüreyim mi evine?
Ne?
Dinlenmek istiyor musun biraz?
Ay hiç kulaklarımdan da pek anlayamıyorum vallahi.
Dinlenmek ister misin?
Böyle orada, ha?
Dinlenmek ister misin?
Nasıl yazdım yavrum söyle.
Biraz uzanmak ister misin içeride, odanda?
Nasıl yavrum?
Yatmak ister misin biraz?
Aa, gitmem.
Ne? Neden?
Ben alemin edepsizine mi gideceğim ben?
Yok.
Ben kendime babamadan gitmeden gelmem.
Hı.
Benim evlatlarım büyüklerini ben kendim görmeden giderim.
Ben götürsem olur mu?
Evet, ben gideceğim de bakacağım ablamlara.
Tamam. Anladım.
Ay böyle alma almaklar, böyle şeylerler istemiyorum ya. İstemiyorum.
Tamam canım, ben seni istemiyorsan getirmem. Götürmem.
Ya e sana ne? Ne var onda? Aa, ne kadar terbiyesizler. Sen arayacağın da ne orada sokuyorsun kendini?
Anne, odana götüreyim mi seni? Odana götüreyim mi seni? Anne, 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 odana götüreyim mi seni?
Aa, götürme.
Benim yanıma gel o zaman.
Ha?
Benim yanıma gel.
Vallahi kulaklarım anlamıyor.
Senin canın mı sıkılıyor anne?
Hı hı.
Seni gezmeye götüreyim.
Aa, bilmiyorum, aklıma bile gelmiyor. Vallahi billahi bilmiyorum.
Dışarı gezmeye götüreyim mi seni?
Ben onları tanımıyorum bile.
Boş ver sen onları, gezdireyim seni.
Ben gidemem, yapamam ben.
Neden anne?
Hı hı.
Arabaya koyacağım seni, arabayla gezdireceğim.
Ben şimdi evime gideceğim de bu o kadınlar da gitti oradan. Ben gelmem. Ne yapayım gelip de be yavrum ben çakıl çukul katır bakır yokmuşmuşum ben.
İyi peki, tamam, gitme o zaman.
Gidersem evime gideceğim. Hadi gidelim madem öyle gidelim biz de.
Hadi. Hadi gel.
Nasıl olsa gideceğiz öteye beriye.
Tabii. Aynen öyle.
Aha.
Hadi gel kalk.
Hadi.
Hadi biz.
Ah benim canlarım anasından. Buraya girmem.
Neden?
Buraya kim geliyor bilmiyorum.
Ama burası senin evin anne.
Bilmiyorum.
Buraya mı oturacaksın?
Ha, gel bu taraf.
Tamam geldim, sen otur.
Aha.
Hoppa.
Haydi, tamam.
Biraz dinlen şimdi böyle anne.
Benim yanımda olsun, daha rahat olacağım ben.
Tamam. Tamam.
<laughs>